Soracağım ben sana şimdi terbiyesiz. Öldüreceğim ya, elimde kalacak.
Ne yaptın sen? Ölmüş. Katil! Feryal Hanım'ı öldürdün.
Kızlar ama böyle olmaz bak. Bak anneniz de sizi böyle görünce üzülür, yapmayın.
Gülnaz abla ne yapalım yani? Annem şu anda içeride cinayetle suçlanıyor. Ya bırak birini öldürmeyi, benim annem, bizim annemiz bir karıncayı bile incitemez.
Ya olabilir mi böyle bir şey? Yani kesin bir şey oldu ve annem eskaza oradaydı yani. Böyle bir şey olmuş olması lazım. Yoksa annem kim? Annem ve birini öldürmek ya böyle bir şey mümkün mü?
Ya tabii ki öyle bir şey olabilir mi ya? Değil öyle bir şey ve çıkacak bu ortaya.
Nasıl çıkacak, nasıl? Daha yeni şikayetçi oldu kadın da. Ay,
Bu bile suçlanması için yeterli değil mi zaten?
Merak etmeyin. İçinizi ferah tutacaksınız, hallolacak.
Benim avukatlar da girdi devreye, halledeceğiz.
Halledeceğiz. Halledeceğiz, mümkün mü?
Gitti. Gitti, ben ne yapacağım?
Bu ne etinden et kopuyor ya.
Canım mahvoldun, yapma. Nasıl dayanacağım o benim her şeyimde.
Canım.
Anneniz hapislerde çürüyecek. Katilin kızları.
Ne diyorsun sen ya? Ne biçim konuşuyorsun sen? Benim annem kimseyi öldürmedi, tamam mı?
Annem kimseyi öldürmedi. Seni bir sustururum.
Gülnaz otur oturduğun yerde.
Abi ama ne diyor ya?
Gülnaz ablam, bir bakar mısın? Şu asistan kız var ya, ben geldiğimizden beri onu inceliyorum da.
Ya o var ya tam dayaklık değil mi? Böyle saçını dolayacaksın eline onun.
Abla onu sen daha iyi bilirsin de ben şey diyecektim. Yani hareketleri, tepkileri çok fazla değil mi?
Ya fazla tabii, anan ölmüş gibi ne bu ağıtlar yakıyor? Ne oluyor yani?
Hayır çünkü böyle bir durumda önce bir şok olur. Beklenmeyen bir hadise olduğu için. Ama şimdi kıza bakıyorum. Yani ağlamak için hazırda bekliyor gibi.
Tabii şimdi senin bu konudaki deneyimlerin yadsınamaz. Saygı duyuyorum ben.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben önce Hasan Baba'ya söyleyecektim ama sana bir akıl danışayım dedim öncesi.
Çok doğru düşünün, hemen abime söyle. Abi bak Dilaver bir şey diyor.
Babam, ya bu asistan kızda bir iş var gibi. Yani hareketleri, tepkileri falan hiç normal değil.
Abi büyük büyük ağıtlar yakıyor. Ne oluyor yani?
Şimdi Dilaver sen bu asistan kızı bir araştır. Bu Feryal Hanım'daki aralarındaki bağ nedir? Niye bu kadın böyle kendini yerden yere atıyor?
Hı. Tamamdır baba. Ben bizim evin önünde beklerken şoförüyle zaten tanışmıştım. Gideyim onun ağzını bir arayayım o zaman önce.
Hadi. Hadi Dilaver, hadi.
Şişt. Halledeceğiz.